Herkese merhabalar. 14. Föyün Sıra Sende bölümünün çözümleriyle birlikteyiz. O zaman ilk soruya bakalım. İşleminin sonucu sorulmuş, gayet kolay bir soru. Sadece işlem önceliğine dikkat etsek yeterli arkadaşlar. Önce bölmeyi yapacağım. Yani 0,8'i 0,04'e böleceğim. Ne yapıyorduk? Virgül kaydırıyorduk. Bunu bir virgül kaydırdım. Buraya da kaydırdım. Burada kaydıracak virgülüm olmadığı için şuna 0 attım. Burada bir basamak daha kaydım. İfade aslında 80 bölü 4 yaptı. Buradan da kaç gelecektir? 20. Demek ki şuranın sonucu 20'ymiş arkadaşlar. Aslında pratik olarak görebiliriz. Şıklara da bakarsanız 20 tamla 0 tam onda 2'yi toplamam isteniyor. Yani 20'nin yanına bir tane virgül 2 yazmam yeterli olacaktır. Bunu göremezseniz şöyle de düşünebilirsiniz. 20 tam 0 tam onda 2 topluyorum. Şuraya bir virgül atıp istediğim kadar 0 atabiliyordum. Topladığım zaman 2 var, virgül var, 0, 2 yani 20 tam onda 2 yaptı. Hemen diğer soruya bakıyorum. Yine bir önceki videoda bol bol yapmıştık bundan. Virgül kaydıracağım. Şu virgülü kaydırdım. Şuraya da geldi. Kaydıracak yerim yok. Buraya bir 0 attım. Bir virgül daha kaydırdım. Birincisi ne yaptı arkadaşlar? 30 bölü 3. Eksi ikincisi artık ne olduğunu öğrendiniz. Uzun uzun anlatmayacağım. 2 bölü 20 yaptı. Üçüncüsüne baktığımız zaman da 110 bölü 11 haline geldi. Bundan sonrası kolay. 33'e böldüm. 10. 2'yi 20'ye böldüm. Eksi 0 tam onda 1. 110'u 11'e böldüm. 10 yaptı. Burası 20 eksi 0 tam onda 1 yaptı. Yine yazalım, 20'den 0 tam onda 1'i çıkarmak demek. Şuraya bir virgül atıp 0 atarsam 10'dan 1 çıktı. 9 virgül. Burada 9 kaldı. 9'dan 0 çıktı. 9. Burada da 1 kalmıştı. 19,9 oldu. Yani 19 tam 10'da 9 oldu. Hemen sorusuna bakıyoruz. İşlemin sonucu sorulmuş. Hepsini bir arkadaşlar istiyorsak biz kesirli olarak kesir haline getirerek yazabiliriz. Ama bence şunu yapalım, daha pratik bu soruda. 0,2 devreden demek 2, 2, 2 şeklinde gidiyor. 0,03 devreden demek 3, 3, 3 şeklinde gidiyor. 0,4 devreden demek 0, 4, 4, 4 şeklinde gidiyor. Nokta nokta diyeyim şöyle. Bunları taraf tarafa toplarsam bir şeye dikkat edeceğim burada. 7, 2 daha 9. 7, 2 daha 9. 9, 9, 0, 0, nokta nokta. Aslında bu toplamın sonucu 0,09 devreden eşitmiş. En sonunda 9 devreden varsa bir yanındaki rakamı 1 arttırıyorduk. 0'ı 1 arttırırsam burası kaç yapacak arkadaşlar? 1. Şuna dokunmuyorum. Cevap 0,1 oldu. Dördüncü soru da benzer mantıkta bir soru arkadaşlar. Aslında bu üç sayı da aynıdır. Niye? 2,2 devredenle 2, düzelteyim şurayı. 2,22 devreden veyahut da Güzel yazalım ki karışmasın. 2,222 devreden sayıları aynıdır. Niye? Hepsinde aslında anlattığı şey 2, 2, 2, 2 sonsuza gidiyor. Diğerinde de 2,22, 22, 22 demek aynı oldu aslında dikkat ederseniz. Dolayısıyla bu üç sayı aynıdır. Bir tanesini bulup 3 ile çarpalım arkadaşlar. 2,2 devreden sayısı neydi? Tamamını yazıyordum. Buradan çizgili olmayan kısmı çıkarıyordum. Virgülden sonra kaç tane devreden var? Bir tane. Bir tane de 9 attım. İfade ne yapar burada? 20 bölü 9 yaptı. Bunu kaçla çarpacağım arkadaşlar? 3 ile çarpacağım. 3 tane var çünkü aynısından. 3 çarpı 20 bölü 9. Şu 3 ile şu 9 sadeleştirir. 3. Cevap o zaman 20 bölü 3 olur. Hemen 5. soruya bakıyorum. İşlemin sonucu kaçtır? Daha önce görmüştük rasyonel sayılar konusunda merdivenli işlemlerde. Önce şurayı bir halledelim arkadaşlar. Burayı halledebilmem için bir sayısını 0 tam onda 1'e böleceğim. Ne yapacağım? Şuraya bir 0 attım. Bu virgülden kurtuldum. Yani 10 bölü 1 yaptı. 10'u 1'e bölmem demek oranın 10 olması demektir. O zaman eşittir diyelim. 0 tam onda 1 artı 0 tam onda 1 bölü 10 tam onda 1'den 10 tamı çıkaracakmışım. Tam kısımlar birbirini götürürse geriye ne kalacaktır? 0 tam onda 1 kalacaktır. Üst tarafta zaten 0 tam onda 1 var. Aşağıda da 0 tam onda 1 var. Bunlar aynı olduğu için gider, burada kaç kalır? 1. 0 tam onda 1 ile 1 tamı toplayacağım. Burası da 1 tam onda 1 haline gelir. İşleminin sonucu sorulmuş. İsterseniz buraya rakam da yazabilirsiniz arkadaşlar. M ve N yerine. Çünkü virgül kaydıracağım. Çok da önemli değil. Rakam yazalım isterseniz. 5, 0,5 artı N yerine de 2 yazalım örneğin. 2,2 0,22. Şimdi buraya bir 0 atıyorum. Virgülü kaydırdım. Ne oldu ifade? 50 bölü 5 yaptı. Şimdi buradan bir virgül kaydırdım. Buradan da kaydırdım. O zaman buraya bir 0 atacağım. Bir virgülden kaydırdım. İfade 220 bölü 22 yaptı. 50'yi 5'e bölersem 10. 222'yi 22'ye böler, 220'yi 22'ye bölersem o da 10. 10 10 daha cevap 20 yapacaktır. Hocam 5 ile 2 yazdınız. İsterseniz 9 ile 8 yazın. 9 ile 9 yazın, fark etmez. Virgül kaydırınca aynı işlemleri, aynı ifadeleri elde edeceğiz. Yani 10 artı 10 elde edersiniz. Sonuç 20 olur. Eşitliğinde x sorulmuş. Şuradaki devirli ondalık sayıyı bir çevirelim arkadaşlar. 2,3 devreden sayının tamamını yazıyorum 23. Eksi çizgili olmayan kısmı çıkarıyorum 2 bölü. Virgülden sonra bir tane devreden var. Bir tane de 9 yazıyorum o zaman. İfade ne yaptı arkadaşlar? 21 bölü 9 haline geldi. Hemen yazalım şurada. Bir taraf yani sol taraf 21 bölü 9. Sağ taraf x eksi 3 bölü 99.
Burayı da 99 ile çarpalım. Burayı da 99 ile çarpalım. Şu iki ifade birbirini ne yapsın? Götürsün. Şunları da arkadaşlar birbirini götürsün. Burada ne kaç kaldı? 11 kaldı. Daha sonra 11 sayısıyla arkadaşlar 21 sayısını çarpacağım. 11 sayısıyla 21 sayısını çarparsam burası 231 yapar. Eşittir x eksi 3. Eksi 3 öbür tarafa giderse cevabım 234 olarak bulunur. Yine bir önceki videoda bundan yapmıştık. Bunların kuvvetine bakıyordum. Eksi 4, eksi 3, eksi 2. En küçüğü kaç? Eksi 4. O zaman hepsini eksi 4'e benzetmeye çalışacağım arkadaşlar. Buradaki virgülü bir sağa kaydırdığımız zaman bu eksi 3 kaç oluyordu? Eksi 4 oluyordu. Buradaki virgülü 2 sağa kaydırdığımız zaman eksi 2 de 2 azalarak eksi 4 oluyordu. Tekrar yazıyorum ifadeleri. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü aşağıda da 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 var arkadaşlar. Dikkat ederseniz eşittir diyeyim. 2, 3 daha 5 tane 10 üzeri eksi 4. Altta da 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 var. Bunlar aynı olduğu için birbirini götürür. Cevap 1 olur. İşleminin sonucu sorulmuş. Burada arkadaşlar dikkat edersek alt alta yazayım. 0 tam binde 2 sayısından 0 tam yüzde 2 sayısı çıkarılacak. Virgüller alt alta geldi. Şuraya bir tane 0 atacağım arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz aslında. Alttaki daha büyük dikkat ederseniz. O zaman 20'den 2 çıkarsa kaç kalacaktır? 18 kalacaktır. Şöyle yapalım. Dolayısıyla 18 kaldı ya. Burayı şöyle göstermeye çalışayım. Eksi haline getirmem lazım. Çünkü küçük sayıdan büyük sayıyı çıkardık. Dolayısıyla yani tam tersi olsaydı ne olurdu? Demek istediğim şey o. Şöyle yapayım. Daha iyi anlaşılsın. Şöyle yapsaydım burası 0,018 olurdu. Tam tersi olduğu için başına bir tane ne yaptım arkadaşlar? Eksi attım. Demek ki şu parantezin içi eksi 0,1000'de 18'miş. Bunu 0,%2'ye böleceğim. Artık virgül kaydırayım. 1, 2 kaydırdım. 1, 2. Bir tane daha kaydırdım. Buraya 0 attım. Eksi 18 bölü 20 haline geldi. Bunu da 2 ile sadeleştirsem eksi 9 bölü 10 yapacaktır. Bunu da ondalıklı olarak yazarsam eksi 0 tam 10'da 9 olur. 10. soruda A ve B birer rakam olmak üzere bu sayı bu sayının kaç katıdır diye soruyor. Şimdi bu sayı nasıl yazılır arkadaşlar? A bölü 9 şeklinde yazılır devirli sayı. Bu sayı nasıl yazılacaktır? B bölü 90 şeklinde yazılacaktır. Bunun buna bölümü sorulmakta. Birincisini aynen yazıyorum. İkincisini alttakini ters çevirip çarpıyorum. 90 bölü B. Sadeleşti, burada 10 kaldı. Çarparsam ifadeyi 10 çarpı A bölü B yapacaktır. Yani cevap C olur.
11. soruda eşitliklerine göre x sorulmuş. Bunları taraf tarafa toplarsak arkadaşlar artı y eksi y'yi ne yapacaktır? Götürecektir. X x daha burası 2x yapar. Şimdi şurası 0,5 devreden şeklinde 5 5 5 gidiyor. Alt taraf 3,4 devreden 4 4 4 şeklinde gidiyor. Bunları taraf tarafa toplarsak 5 4 daha 9 9 9 0 3 daha 3. Yani aslında şu ikisinin toplamı 3,9 devredenmiş. 9 devreden varsa bir yanındaki sayıyı bir arttırıyorduk. Yani 3'ü bir arttırırsam 2x ifadesi 4 yapar. 2 tane x 4 ise bir tanesi de 2 olacaktır. Cevap Bursa olur. 12. soruda işlemin sonucu sorulmuş. Yine aynı mantıkla yapalım. 8,03 devreden demek 3 3 3 3 şeklinde gider. Nokta nokta. Diğeri 0,9 6 6 6 devreder. Bunları toplayalım arkadaşlar. 3 6 daha 9, 3 6 daha 9, 9. Burada da 9 var. 8 bu şekilde. Üst taraf demek ki aslında 8,9 devredenmiş. Alt tarafta 0,1 devreden. 8,9 devreden varsa yanındakini bir arttırırım, orası 9 yapar. 0,1 devreden de 1 bölü 9 şeklinde yazarım. Birinciyi aynen yazacağım. İkinciyi ters çevirip çarparsam ifade 9 çarpı 9'dan 81 olarak çıkar. 13. soruda toplamı kaça eşittir diye sorulmuş. Buradaki ifadeyi kesir olarak yazarsam arkadaşlar MK bölü 10 yapacaktır. Diğeri de KM bölü 10 yapacaktır. Burada onlar aynı olduğu için tek yazıyorum. MK artı KM. Şimdi daha önce görmüştük arkadaşlar bunu çözümleme kısmında, basamak analizinde. 10M, 1M daha 11M yaptı. 1K, 10K daha 11K yaptı. O zaman 11 parantezinde M artı K geldi. Alt tarafta da arkadaşlar neyimiz var elimizde? 10 var. M artı K toplamının bize kaç olduğu verilmiş? 7. Şuraya 7 yazıp 11 ile çarparsam 77 bölü 10 olacaktır. Bu da virgüllü olarak 7 tam 10'da 7 haline gelir. Eşitliğinde B kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak burayı iki basamak kaydırdım. Burayı da iki basamak kaydırdım. Bunların yanına bir 0 attım. Burayı bir basamak oldu. Yani ifade AAA 0 bölü AAA haline geldi. Çarpı 0B'miz var. 0,B var arkadaşlar. Bu bunu götürecektir. Burada kaç kalacaktır? 10 kalacaktır. Yani üstteki alttakinin 10 katıdır. Eşittir 9'umuz var. 10'la da 0,B'yi çarpmak demek oradaki sıfırdan kurtulmak demektir. Yani ifadenin B olması demektir. Aradığımız zaten B'ydi. Demek ki cevap A şıkkı, yani 9'muş.
15. soruda verilenlere göre x artı y toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmakta. Şu ikisinin yerini değiştireyim arkadaşlar. X bölü y ifadesi 0 tam onda 2 bölü 0 tam %4'tür. Şimdi virgül kaydırıyorum. Bu buraya geldi, buraya geldi, buraya bir 0 attım, buraya geldi. Yani x bölü y ifadesi 20 bölü 4 yaptı. X bölü y ifadesi 20'yi 4'e bölersem 5 yapacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir 5y haline gelir. Şimdi x gördüğüm yere 5y yazabilirmişim. Bir de y'miz var. Toplamda ne yapacaktır? 6y yapacaktır. Yani x ile y birer doğal sayı olduğuna göre şıklar 6'nın katı olmalı. 6'nın katı sadece burada olduğu için yani 12 katıdır 6'nın. O zaman cevap C olur. 16 soruda toplamın alacağı en büyük değer sorulmuş. Şimdi buradaki ifadeyi kesirli olarak yazalım. Sayının tamamı eksi devretmeyen sayı bölü bir tane devreden var, bir tane devretmeyen var virgülden sonra 90. Aynı mantıkla BA eksi B bölü 90'dır. 90'lar aynı olduğuna göre buraya bir tane 90 yazacağım. Şimdi çözümleme yapacağım. 10A'dan 1A çıktı 9A. Burada da 10B'den 1B çıktı 9B. Sonra bir tane artı B'miz ne kaldı burada? Şurada bir tane A'mız kaldı arkadaşlar. Artı A'mız kaldı. Şurada da bir tane artı B'miz kaldı. Şuraya da yazalım. 9A 1A daha 10A yaptı. Yanında da 10B var. Bölü 90 var. Burası ne yaptı? 10 parantezinde A artı B yaptı arkadaşlar. Şöyle yapayım. A artı B bölü 90. Şunlar sadeleştirdi. İfade A artı B bölü 9 oldu. Şimdi A ve B sıfırdan farklı birer rakam. Bu toplamın en büyük olması için A ve B'ye mümkün olunca büyük değerler vermem lazım. 9'a 9 versem üst taraf 18 yapacaktır. Daha fazla büyük değer veremem çünkü bunlar rakamdı. Alt taraf 9, 18 bölü 9'dan cevap 2 olur. 17. soruda toplamının bir tam sayı olması için x çarpı y ne olmalıdır diye sorulmakta. Bunları alt alta yazalım. 3 virgül x4, diğerine de 0,5y. Şimdi topladığım zaman bir tam sayı gelmesi isteniyorsa şuraların 0 0 olması lazım arkadaşlar. Şurası önemli değil. 0 0 olabilmesi için y'ye arkadaşlar 6 değerini vermeliyim ki 6 4 daha 10 yapsın. Elde 1 var. 1'i buraya vereyim. 5 1 daha 6 yaptı. 6'nın üzerine ne gelirse sıfırlayacak. 4 gelirse demek ki x'imiz de 4'müş. X'i de y'yi de bulduk. Bunların çarpımı 24 yapar.
İşleminin sonucu sorulmuş. Hemen virgül koyduralım arkadaşlar. Bir tane kaydırdım. Buraya da kaydırdım. O zaman bir basamak kaydırdım. Buraya 0 attım. İfade şu hale geldi arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Bölü 11 çarpı 10 diyerek de yazabiliriz. O zaman bir kenarda 1111 sayısını bir 11'e bir böleyim. Bir defa 11, 0, 0, 1 geldi. 1 de yok. Buraya 0 attım. Buraya 1 indirdim. 11'de bir defa 11 kaldı 0. Şimdi şuranın sonucu dikkat edersek arkadaşlar 101 yaptı. Alt tarafta da 10 var. 101'i 10'a bölmek demek bir virgül kaydırmak demek. Yani 10 tam 10'da 1 olması demektir. 19. soruda işleminin sonucu sorulmuş. Şurayı devirli olarak yazarsam ne yapacaktır? 3 bölü 9 yapacaktır. Bunun karesi demek iki tane yan yana yazıp çarpmam demek. Burası da 3 bölü 90'dır. Şöyle yapalım. Kesir haline getirdim devirli sayıyı. Karesi demek iki tane yan yana yazıp çarpmam demektir. Üst taraf aynı kalsın. 3 bölü 9 çarpı 3 bölü 9 olsun. Alt taraftakileri ters çevirip çarpayım. 90 bölü 3 çarpı 90 bölü 3 olsun. Şu üçler, şu üçler birbirini götürdü. Ne kaldı? 90 çarpı 90 bölü 9 çarpı 9 kaldı. Bu bunu sadeleştirsin 10. Bu bunu sadeleştirsin 10. 10 ile 10'u çarparsam cevap 100 olur. Son sorudayız arkadaşlar. Toplamı kaça eşittir diye sorulmuş. Şimdi bunları bir yan yana yazalım. 23, 23, 23, 23 şeklinde devredip gidiyor. Alttaki ne oluyor? 21, 53, 21, 53 şeklinde devredip gidiyor. Şimdi taraf tarafa toplarsam 3, 3, 6, 5, 2, 7, 3, 1, 4, burası 4. Yine aynı bakın 3, 3, 6, 5, 2, 7. Ondan sonra 3, 1, 4, 2, 2, 4, 0. Yani dikkat ederseniz 44, 76, 44, 76 şeklinde devretmekte. O zaman ifadeyi 0,4476 devreden şeklinde yazmam yeterli olacaktır. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Takıldığınız noktalar olursa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.